Arkadaşlar bugün sizlerle krep yapıyoruz. Salatalıkları doğradım. Şöyle siz yokken burada karıştırma kabımız var. Burada karıştırma eşyamız var. Annem yumurtayı koydu. Karıştıracağız şimdi. İçine daldırıyoruz ve karıştırıyoruz. Normal bir şekilde karıştıracağız böyle. Bir de beleşe buradan pankek tarifi görüyorsunuz. Pankekler direkt. Şeker takviyesi var. <coughs> Ay, benim sesim niye kısık ya? Ben daha sessiz konuşuyorum. Un geliyor. Gelmekte oluyor. Birazcık süt geliyor. Süt takviyesi. Ne kadar karıştırdığımı bilmiyorum ama anneme sorabilirsiniz. Ben öyle karıştırıyorum dur diyene kadar. Yok yok yok. Aklıma böyle video çekmek geldi. Ben de dedim niye çekmeyeyim? Çektim. Güzel oldu. Evet. Siz de burada pankek tarifi görüyorsunuz. Eğer burada çocuklar izliyorsa annelerine söylesinler. Bak burada bir video var pankek tarifi veriyor diye. Bunu yapalım görürsünüz. Anne bu fazla köpürdü yani. Pankek mi yani? Fazla köpürdü. Latte'nin üstünde böyle beyaz şey olur ya. Köpük. Onun gibi bir şey şu an işte. Evet. Gösteremem telefonda nasıl göstereceğim bilmiyorum. Yani bu katılaşmaya başladı hissediyorum. Anne, ben de bir şey döksem mi?
Biraz daha koyalım.
Biraz. Kaç kaşık koydum? 3 kaşık falan oldu mu? 4 olmuş galiba. Ya ben şunun bir hızını arttırayım mı? 2 yapayım mı? Yok. Evet. 2 yaptım o zaman.
Yeterli bence.
Aynen şarjı bitti.
Yeter zaten.
Nereye koyayım ben bunu? Yok. Devam edelim. Anne ben de dökeyim mi biraz?
Dökebilirsin.
Tamam. Dur, telefonu alayım mı oraya? Neyse alayım. Gelin buraya. Burada şuraya dökeceğiz. Nasıl dökeceğiz? <laughs>
Kepçeyle dökeceğiz.
Bu ne? Sucuk. Ocak değil. Döküyor muyuz böyle?
Isınacak biraz.
Bekliyoruz yani. Şimdi yağı kızdıracağız. Yağı döküyoruz. Döktük. Bekliyoruz. Annem şu an yağı
Yağı.
peçeteyle dolandırıyor. Niye peçeteyle bilmiyorum. Anneme sorabilirsiniz.
Çok yağlı olmasın diye.
Ben de dökeyim istersen biraz.
Dökme işini ben yapsam.
Niye ben de dökeyim? <laughs> Bir şey olmaz.
İnce dökmemiz gerekiyor ya.
Ben dökerim, sen şey yaparsın. Çoğaltırsın. Tamam. Gördüğünüz gibi dumanlar çıkmaya başladı. Aman. Anne tut bakalım. Bir tane de ben dökeyim bundan sonra.
Tamam, bitsin.
Ama
Pişince.
ben pişene kadar keseyim mi videoyu istersen?
Bence kes.
Arkadaşlar piştiğinde geliyorum. Şimdi bu pişerken ben de burada sucuğu keseceğim. Hani böyle iyi mi? Bence iyi.
Çok kalın anneciğim, ben keseyim.
Tam kesiyorum.
Alır mısın?
Daha sucuk kesme işini anneme bırakıyorum. Tamam. Şu pişsin. Ben de bir kere dökeceğim. Buradan çekeyim ben anneme. Bulantılı daha. Şu, gel. Anne o kadar ince mi keseceğiz?
Tabii ki.
İlginç. Neyse. Anne bu oldu gibi. Ama gibi.
Bakalım altına.
Bakalım altına.
Birazdan.
Biraz daha pişecekmiş.
Alayım ben. Şef Asal. Şef Asal diye kanal açacağım. Bu arada dün benim doğum günümdü. Yok. Dünden önceki gün. Yani 7 Kasım. Zaten onunla ilgili bir video çektim. Ama 9 saat değil.
9 saatlik mi?
<laughs> Hangi deli acaba onu bitirir bilmiyorum. Uyurken ekran kaydını açtım. Orada saat, tarih falan yazıyordu. Oradan baktım. İşte orada gözüküyor 7 Kasım olduğunda. 7 Kasım bu arada benim doğum günüm. O yüzden o videoyu çektim. Tabii 9 saat oldu. Ben 9 saat maşallah. Tostum tosum uyudum. Hiç ses de gelmedi çünkü sesi açmadım. Telefondan da dışarıdan da ses gelmedi. Öyle bir ayarı var. Yaptım. İkinci bir kanal nasıl açılıyor? Açarım. Oraya da Şef Asal yani böyle yemek videoları atarım. Burada da sucuklar pişiyor. Anne yalnız sucukların şeyini açmadım, bilgin olsun.
Açacağım sonra, şimdi.
Tamam. Aç dediğinde ben açarım. Şurada. Oh, kokular çok güzel kokuyor tabii siz alamıyorsunuz. <laughs> Şurada da galiba yumurta var. Aynen. Bakın böyle göremiyorum. Buradan telefonu buraya havaya kaldırıyorum. Telefondan bakıyorum. Artık teknoloji bu kadar gelişti ve bu kadar mantıklı kullanılıyor.
İçecek ne istiyorsun?
İçecek ne istiyorum? Bakalım dolapta ne var.
Sütün yarısını içecektin.
Sütün yarısını içerim, o ayrı konu.
Asla öyle gösterilmez derler. Lütfen.
Bakıyorum.
Olmaz.
Kesiyor muyuz burada? Tamam, başladık. Ben seçtim içeceğimi.
Kettle'ın altına basabilirsin su varsa.
Kettle mı?
Hı hı.
Heh, basayım. Bakayım. Su yok anne. Ben şuraya bakayım. Anne sucukların şeyini açayım mı?
Hayır, erken daha.
Tamam. Yumurtaya bir bakayım şöyle. İyi tamam, sıkıntı yok. Şimdi ben şunu bir kahvaltı öncesi içeyim.
Anne sütüm biraz ekşi geldi ama.
Ekşi değil o, laktozsuz almış babam. Tatlı, biraz tatlı.
Hı, tamam.
Laktozsuz olduğu için öyle.
Tamam. Şöyle yakınlaştırayım bakayım. Hiçbir sıkıntı yok. İnşallah süt içerken marka gözükmemiştir. Neyse bir şey olmaz. Babam da. Anne laktozsuz alalım bir dahakine. Oh. Yoğuruyor annem şu. Anne bence bu oldu ya. Oldu gibi. Tamam. Ver bakalım. Bunu da ben koyacağım. Ver bakalım. Al bakalım. Şimdi bunu direkt koyuyor muyuz? İçine. Hadi bakalım. İlk defa hayatımda pankek koyacağım. Anne bu dökülürse şuna bir şey olur mu? Tamam. Oh. Enteresan bir şekilde oldu. Neyse orayı ben keserim. Bunu şuraya geri koyayım ben. Şimdi bunu pişecek. Görüyorsunuz. Şurası baya baya şu an fokurduyor. Hani şeyler olur ya böyle bazı havuzlarda. Evet. Olmadı mı? Böyle bazı havuzlar böyle fokur fokur olur ya, aynısı. Bu benim pankemim. Bu benim pankekim. Annemin yaptığı pankek benim yaptığım pankek. Ama hayatımda ilk defa yapıyorum. Olabilir böyle şeyler. Şimdi sucuklar orada pişecek. Marka gözükmesin elimden. Neyse. Bir şey olmaz.
Artık durdurur musun? Başlayalım kahvaltımıza.
Tamam hadi ben kaçtım. Görüşürüz.